Merhabalar sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. on sekiz yirmi dört Ağustos haftasında bakalım hayatınızda hangi ana konular gündem olurken detaylar ne şekilde ilerleyecek? Soru cevapla birlikte biliyorsunuz haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor. Lütfen odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları lütfen güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi haftada iki defa özellikle tavsiye ediyorum. Sakın ihmal etmeyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl değişiklikler olduğunu ve sizlerin de bu yolculukta bazı durumların çözümüne videoları izleyerek kavuştuğunuzu fark ediyor olacaksınız. Evet, açılımlarla ilgili olarak danışmanlık almak isteyenler X platformundan ya da Insta'dan ulaşabilirler. Bu arada yorumlara da yazarsanız yine bilgisini aktarırım. Ve lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı videoları izledikten sonra bırakmayı sakın unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese, beğenen, yorum yapan, YouTube'da hype özelliği göründüğünde özellikle destekleyen, hediyeler gönderen herkese yürekten teşekkürler. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli bu anlamda. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da kanalıma videolarımı paylaşırsanız onlar da bu yolculuğa katılırlar. Sizler de bu anlamda destek vermiş olursunuz. Evet, geçelim yeni haftaya. on sekiz yirmi dört Ağustos haftası sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere hangi konuları getirecek? Bir de Başak yeni ayı var biliyorsunuz. Onun da etkileri hayatınızda hangi konularda olacak? Bakalım kendini gösterecek. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Evet. Haftanın günleriyle veriyorum. Şimdi haftanın ilk günü pazartesi günü. Pazartesi günü hayatınızda halen daha bazı alanlarda ve konularda hakkınızı alamadığınız durumlarla ilgili kendini göstergeler var ve burada bir kişi ya da oluşun sayesinde hakkınıza kavuşabilme kapılarının açıldığı bir gün olacak pazartesi günü sizin açınızdan.
Detaylara geçeceğiz şimdi. Salı günü hayalleriniz aktif olacak görünüyor özellikle. Hayallerinize bir hafta daha yaklaşacağınız ama hayallere ulaşmak için de bir riski de üstleneceğiniz bir salı günü görünüyor. Çarşamba günü kendi hayatınız, sevdikleriniz ve değer verdiklerinizi korumaya çekilebilir. Bazı kişi ve durumlara karşı sınırlar çizebilir. Hatta bazı konularda da bazı işleyiş durumları hafif sınırlı hale gelebilir. Perşembe günü kadersel bir gün sizin açınızdan ki Jüpiter göstergesi var. Bu da şans göstergesi olacak bir taraftan. İş, ev, aile, kariyer bunlarla ilgili şansın tarafınıza döndüğü bir gün olduğu ve bazı konularda da hayatınızın değişim noktalarına temas ediyor. Cuma günü aşk günü, iletişim günü, tatlı dil günü, anlaşma günü, sözleşme günü, imza günü diyebiliriz sizin adınıza. Özellikle İkizler teması vurgu yapıyor, Merkür vurgu yapıyor. Burada diyor ki aracı kurumlarla ya da aracı kişilerle halledilmesi gereken işlerle ilgili bir imza, sözleşme, kontrat süreçleri hayatınıza gelebilir Cuma günü. Ya da aşk hayatınızla ilgili beklediğiniz çözümler varsa bunlarla ilgili gündemler oluşurken bir aracıyla çözümün sağlanması, ortak noktanın bulunması ilişkide ya da aşk arıyorsan da aşkın sana sosyal medyadan gelmesi söz konusu. Cumartesi günü hayatında evet Başak yeni ayı gerçekleşirken sende heyecan olgusu çok fazla. Ya kalbini çarptıran aşk olgularının içerisine gireceksin ya da hafif sana duygusal dalgalanmalar yaşatan bir konu gündemine gelecek. Pazar günü artık sen hayatının diğer evresiyle ilgili tam iki buçuk aylık planlamalar yapacağın bir safhaya geçiş yapacaksın. Hayatında yeni bir eğitim alanı ile ilgili ya da bir yeni işle ilgili bir kapı açılabilir sana. Hayat yeni döngüde pişirmiş, seni kavurmuş, ustalaştığın konularla ilgili bir üst noktaya taşımaya hazırlanıyor pazar günü. Ve sen önündeki iki buçuk aylık döngüde artık hayata ve insanlara dair planlar geliştiriyor olacaksın. Detaylara geçelim bakalım. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler on sekiz yirmi dört Ağustos haftasında detaylar kendini şimdi gösteriyor olacak. Pazartesi günü hak edişlerle ilgili bir gün demiştim size. Bu pazartesi günkü hak ediş durumunuz özellikle sizin aklınızı çok kurcalayan, netliğe kavuşmayan durumlarla ilgili. Yani bir yerden hakkımı alacak mıyım? Bu hak bana dönüp dolaşacak mı? Kişi vasıtasıyla hakkının arayışıyla ilgili bir durum varsa burada bununla ilgili ani ve güvenli bir karar vereceğiniz görünüyor açıkçası. Şunu not olarak söylüyorum. Bu hak arayışı ya da hakkı elde ediliş bir ufak hmm, Önce sanki oluşan bir aksilik ya da beklenen sonucun olmamasından kaynaklı aslında hani her şerrin içinde bir hayır vardır deriz. İşte burada bir şerrin oluşması belki ama hayra sebebiyet vermesi durumu söz konusu olacak pazartesi günü ve böylelikle siz orada aniden bir karar vereceksiniz. Bir kişinin desteği, yardımı, önerileriyle de hakka kavuşma yönteminin adımını atıyor olacaksınız. Salı günü hayaller devrede tamamıyla on beş günlük dilimde önündeki beş aylık bir fırsatın önüne gelmesi, senin bu fırsatı değerlendirmek için riski üstlenme konuların gündeminde olacak açıkçası. Fırsat ayağına geldiğinde sen bunu sanki beş aylık bir kariyer sıçraması, beş aylık bir, e, bir eğitimin alınması, beş aylık iş değişikliği diyebiliriz bazılarınız açısından. İşte buradaki riski üstlenmek diyebilirim ki senin için önemli olacak ama bu beş ay özellikle şimdi bu döngünün başlayışında hayatının e, fırsatını değerlendirme konusunu gündeme getirdiği için salı günü sen burada bu riski almak isteyeceksin. Risk sevdiklerinden biraz ayrı kalmak olabilir. Risk bazı arkadaşlarınla görüşmemek dahi de olabilir. Yani artık önüne geçen fırsatları değerlendirip herhangi bir zaman ve para kaybına herhangi bir mütanan yok. Yani artık öyle bir duygusal içerisinde girmek istemiyorsun. Yani sana zaman ve para kaybettiren hayatında kimler varsa ve hayallerinin önünde duruyorlarsa onlarla da yolunu işte ayıracağın süreç gelmiş bulunuyor. Çarşamba günü ufak aksilikler günü. Bazı konular yarım kalabilir. Bazı konular sanki sınırlanabilir. Bazı durumlarda böyle bir yere kadar gelip bir yerden sonrası ilerlemeyebilir. Ee, sanki sınırlı hareketler, yani o gün bir şeyi tas tamam yapmaya çalışamayabilirsiniz. Ufak aksilik olabilir. Mesela ufak kazalara karşı dikkatli olun. Elinizi kolunuzu çarpmak dahi olsa, elektronik arızası da olsa ya da bir elektrik kesintisi de olsa bazı işlerin yarım kalması ya da sınırlı kısmen ilerleme gibi bir durum görünüyor burada. Ya da senin bana bunu yapmazdı dediğin kişiye çizeceğin sınırın geldiği gün de olabilir. İşte burada arkandan dönen bir işin, sözün etkisinin kendini gösterip senin de kendi mahremiyetini ve alanını koruyacağın, restini çekeceğin günde olabilir. Bazılarınızın çarşamba günü çok yoğun olarak kendine yükleniyorsun. Kendini suçlama, kendine yüklenme, bedensel olarak kendine ağır yüklenme etkileri de yaşayabilirsin. Bu da senin kendi performansının sınırlı kalmasına sebebiyet verecek çarşamba günü.
Perşembe gününe geldiğinde hayat sana mucizeyi getiren işte şans olgusunu açıyor. Diyor ki Perşembe çok şanslı. Şimdi iş olgularını tamamlama, iş arıyorsan işe girme, çalıştığın işte başarının kapılarının açıldığı bir buçuk aylık döngüye girme. Ekip arkadaşları, eski sınıf arkadaşları, eski akademik ortamdaki arkadaşlar, eski tanıdıklar birbirine halka şeklinde bağlanan bir zincir gibi düşünün. Burada bunların faydalarını göreceğin bir durum içerisine bu bir buçuk aylık döngüye girebilirsin. Şans, çalıştığın ekipten şans, ekip gibi davrandığın partnerinden şans, Perşembe günü çalıştığın iş yerinden şans, bir şekilde aile içinde ekip gibi hareket etmekten sana doğru geliyor olacak. Cuma günü iki aydır ilişkiler konusunda bir türlü belki çözülmeyen, yüzleşmekten kaçılan duygular zinciri vardır. Hodri meydanın olacağı bir gün diyebilirim. Artık çözelim, bunu bir noktaya bağlayalım. Artık bir sonuca ulaşsın. Yapıcı davranışlarla olsun. Sen gerçekleri görmezden iki aydan beri kaçıyorsun ama şimdi Cuma günü, yani yeni ayın bir gün öncesi etkisi altına girip burada özellikle artık kaçma. Kaçmayacaksın ve çözüme ulaştırma durumları yaşanıyor. İlişki hayatın üzerinden olacak senin bu. Yine kaçma eğilimlerin olabilir. Gerçekleri görürsen çok daha iyi olacak. Zaten yeni ay sana gerçekleri gösterecek. Kendi iç dünyan ya da belki de ikili ilişkilerde idare ettiğin konularla ilgili görmezden geldiğin konuların çözümlerine ulaşmanın anahtarı olabilir senin açından Cuma günü açıkçası. Cumartesi günü e, senin e, aşk hayatınla ilgilenen çok fazla insan olabilir. Etrafında ajanlar dolaşabilir. Her şeyini merak edebilirler. Bu anlamda aslına bakacak olursan senin karşılaştığın bir fırsat hayatına gelecek dedim ya. Bu fırsatı meraklı gözler ne yapıyor? Bu fırsat nedir? Aşk hayatı nasıl gidiyor diye aslında etrafında dört dönüp sosyal medyadan bile seni kontrol edebilirler cumartesi günü. Özellikle meraklı bakışların kendi hayatına verebileceği zararlar ya da senin açığını arayan insanların etrafında dönme durumları kendini gösterecek. Bu konuda da sen kısa vadeli de olsa bazı fırsatları yakalıyor olacaksın. Bu şanslar bunun eline nasıl geçiyor acaba diye de düşünecekler. İşte burada heyecan, fırsatın peşinden koşmaktan bir de acaba birileri bu işi bozmasın diye panik atak yaşayacağın durumları da getirebilir.
Pazar günü. Şimdi önünde iki buçuk aylık olgu başlıyor. Burada gerçekten hayatın seni sınadığı ve denediği, stres yaşattığı, üzüntü yaşattığı, gerginlik yarattığı ya da karanlık duyguların içerisine götürdüğü sıkıntı hangi alanda, nerede yaşandıysa şifa oraya temas edecek. Başak yeni ayı sana yeni umutlar, çözüm noktaları, iyileşme, herhangi bir rahatsızlığın varsa bile bu konuda da iyileşme getirecek sana. Ayrıca hayatına bir çeki düzen ve bir rutin geliyor diyebilirim. Bu Başak yeni ayının ertesi günü pazar günü hayatında daha düzenli bir kalkıp uyanabilirsin mesela pazar günü, diyebilirsin ki evimde çeki düzen sağlayacağım, kullanmadığım eşyaları artık rafa kaldıracağım ya da atacağım, hayatımda fazlalık insanları dağıtacağım. Daha sonra da evime çeki düzen vereceğim, hayatıma çeki düzen vereceğim, daha programlı hareket edeceğim ve çalışacağım diye kendi kararlarını alabilirsin. Eğitimini ele almak, eğitim almak istediğin konuları ele almak, eğitimliysen, tahsilliysen kariyerinin buna yansıması ve aslında seni bir adım öteye taşıyacak fırsatların ayağına gelmesi, pazar günü tamamen geleceğinin parladığı, ışığının yükseldiği, hatta insanların da çok keşfetine düştüğün bir gün olabilir senin açından. Gerçekten parlak fikirlerin, kendi kariyerine inşa edebilir, kariyerinde görünür kılınabilirsin. Kariyerinin yükselişinin olacağı iki buçuk aylık olgu içerisine geçebilirsin. Yabancı ülkelerle ilgili temaslar ya da yabancı dille ilgili konularda gündemine pazar günü oturabilir. Evet, yeni ay sana diyor ki Başak yeni ayı bu hafta. Şimdi yeni başlangıçlar zamanı geldi hayatına. Bu yeni başlangıçlarına korkuyor, ürküyor ve çekiniyorsun. Ama istiyorsun bu yola çıkmak. Yine ikizler teması. Ya hayatınızda olur, ya ailenizde olur, ya da bir şekilde belki de e, üretkenliğiyle ya da e, sana çeşitli önerileriyle rehberlik edecek de olabilir görünüyor. Burada bu yeni ay diyor ki korkma, çekinme, o yola çık. Şimdi on on iki aylık döngüde bu yeni ayla birlikte hayatında bir şeyler değişecek. Bu yeni yolculukta kendini acemi gibi göreceksin ama yolda ilerledikçe deneyim kazanacak ve öğreneceksin. Hayatında alacağın yeni bir eğitimle, vereceğin yeni bir eğitimle ya da kendi hayatındaki aşk olgunla tatmadığın duygularınla başlangıçların da kapına gelebilir görünüyor burada açıkçası.
Ve tarotun desteğini alma konularında da bazılarınızın e, ihtiyaç duyabileceği ya da sorabileceği durumlar da kendini gösterebilir. Bununla ilgili benimle iletişime geçebilirsiniz isterseniz. Bu arada bu hafta gizli saklı olayların böyle a, e, afişe olma durumlarının, arkanızdan dönen dolap, dolapların ortaya çıkma durumlarının özellikle çarşamba günü gündeme gelebilme durumları var. Bunu söyleyeyim size. Ve bu arada sen de kendi hayatınla ilgili artık bazı şeyleri çok da böyle etrafa söylemeden kendi planlarını kendi içinde gizli planlarla yürütme durumuna geçeceğin bir durum. Ama şunu net söyleyeyim ki senden saklanan, gizlenen, arkandan yalan dolan dönen işler ya da sahte yüzlerle işte bu hafta karşılaşma durumunda görünüyor açıkçası. Soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Bakalım başka hangi enerjiler hayatınıza akıp gelecek? on sekiz yirmi dört Ağustos haftası. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Şimdi bu hafta özellikle hayatında bilgi, bilgi edinmek, eğitim görmek ve bilgilerinle kendini sınama durumun söz konusu olacak. Ya aldığın eğitim üzerinden bir şeyi bilip bilmediğin test edilecek ya da sen kendi kendine kendi bilgini sınıyor olacaksın. Bu arada daha çok bilgi edinmek ve öğrenmekle ilgili konular hayatına gelirken kendinle ilgili eksik gördüğün bir konuda yeni bir eğitim alma ihtiyacın gündeme gelecek görünüyor. Ve şans bonus kartı diyor ki yeni bir şans kapıda, umutsuz asla olma. İşte burada aldığın eğitim, gördüğün eğitim, e, diploman olur, e, seminer, kurs, sertifika olur. Bir şekilde eğitiminin sana ekstra bonus sağlayacağı bir hafta olacak görünüyor açıkçası. Eğitimden sınanacağın, bildiğin konudan sınanacağın ama sınandığın yerden şanslı olduğunun özellikle ibaresi yapılıyor. Burada unutma, bilgilerin taze olabilir aslında. Sen kendinden şüphe duyma. Sadece bir tur üzerinden geçmen yeterli olacak. Şans orada seninle birlikte açıkçası. Yeni bir kitaba başlayabilirsiniz. Burada özellikle merak ettiğiniz bir konu varsa onun üzerinden de eğitim alma şansları da hayatınıza akıp gelecek görünüyor. Peki başka hangi konular var? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere Şimdi burada kararsızlık konuları gündemine gelebilir. Ee, bir şeye karar vermek ya da vermemek. Bayağı bir düşüneceksin sen bu konuyu. Bu konu kova dolunayıyla hayatına etki yapmış. Bir sonraki Eylül ayındaki tutulmayla da aslında gündemini birazcık koruyacak gibi. Ama bu hafta kafan karışık. Düşünüyorsun hangi tarafı seçmeli? Hayaller, istekler, hedefler ya da seçenekler. Bu hafta biraz bu konuda aslında kafan karışık olacak görünüyor. Başka hangi konular gündeminde? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplerin. Sevgili akrep, net olarak söyleyebilirim ki bu yeni haftada güç seninle birlikte. Bir, gücünü uygun ortamlarda, uygun şartlarda, uygun kişiler üzerinde kullanmalısın. Finansal anlamda güç istiyorsan o güce ulaşacaksın. Güçlü görüntüye kavuşacaksın. Toplumda güçlü görüntü istiyorsan bu da olacak senin hayatında. Burada partnerlik ilişkinde gücünü partnerinin üzerinde deneme. Ona yaklaşımını bir eğitimci edasıyla yapman gerekiyor. Güç seninle birlikte olacak tamamıyla bu hafta. Sen burada e, bu gücünü elde ettiğinde kendini güçlendirmek, güzelleştirmek, estetik dokunuşlar yaptırmak, dolabını yenilemek, evini yenilemek ya da bir şekilde ilişkini güçlendirmek adına kullan. Çok daha faydalı olacaktır. Güç seninle birlikte çünkü. Başka hangi enerjiler var? Akrepler için bakalım. Evet. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Bir kişi sizden ikinci şansı isteyecek. Vereyim mi? Vermeyeyim mi? Şans benim. Şansın anahtarı benim. İstediğime veririm, istediğime vermem konusu gündemine geliyor senin bu hafta. Peki. Alman gereken haftanın tavsiyesi nedir bakalım? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Haftanın tavsiyesi nedir size? Yeni haftanın tavsiyesi nedir size? Bir tamamlanma yaşayacaksın hayatında aslında. Bir sonraki safhaya geçişin adına ve kova dolunayı bunun ayak sesleriymiş ve bu hafta aslında senin dünya görüşün, vizyonun, bakış açın, hayallerin, ruhun bir tamamlanma içerisinde olacak.
Haftanın tavsiyesi: İçinden gelen sesle, sükunetle, hayatın seni test ettiği, pişirdiği konumlardaki tamamlanmalarını tevekkülle kabul et ve bir sonraki aşamaya da hazırlan artık hayatında. Çünkü başka bir seviyeye doğru geçiş yapıyor hayatın bu hafta itibariyle. Sen burada açıkçası bu yeni ayın da etkisiyle görüşün, yaşam tarzın, isteklerin, heveslerin, maneviyatın inanılmaz derecede önemli olacak. Bu arada hayatının başka seviyesine geçerken de kendi hayatınız adına lütfen ve lütfen sezgiler, duygular, hisler, bunlara önem verirken artık yeni hayatı, yeniliği kabullenme, değişime direnmeme ve yeni dünyaya artık adım atma. Yeni dünyanın şartları bambaşka biliyorsunuz ki. Siz bir sabit olduğunuz için kırılma zinciriniz çok zor oldu. Fakat diyor ki bu hafta artık gözünü yeni dünya vizyonuna doğru ilerlet. Ve burada kendin için yeni dünyalar yaratmaya hazır ol. Evet. Her zaman dediğim gibi biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz lütfen. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.